Herkese merhaba arkadaşlar, GTA 5 modlarının yeni bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzda Scooby doo ve arkadaşlarıyla arkadaşlar şu anda Hello Neighbor Wilson'ın evine geldik. Artık Hello Neighbor Wilson'ı bulup da ele geçirme zamanı geldiğini düşünüyorum. Çünkü kendisi insanlara gizlice böyle arkadaşlar kaçırıp öldürdüğünü öğrendik. Şimdi onu bulup da bu işe son vermemiz lazım. Biz biliyorsunuz hayalet avcısı olarak helikopter uçuyor lan bir yerde. Hayalet avcısı olarak burada da hayaletlerimi görüyorsunuz zaten. Bu hayaletlere yakından bakmadık değil mi? Sizlere yakından bir göstereyim arkadaşlar. Hayaletlerime bakın. <laughs> Arabamı kovalıyorlar gibi. Scoop içeridesin değil mi dostum? Bir sıkıntın yok. Şöyle kapıyı aç bakalım. Kapıyı aç. Hop. Tamam, içeride çakma şekimiz duruyorsa buradaki kapıyı açabiliyor muyuz? Yok, kapıyı açamıyoruz ama Scoop şu anda hasta arkadaşlar. O yüzden arabadan çıkmayacak. Ha Scoop'cuğum burada duruyorsun. Aferin sana. Şimdi arkadaşlar bizim Hello Neighbor Wilson'ı bulmamız lazım. Kendisi insanları kaçırdığı zaman arkadaşlar farklı farklı bölgelere götürüp orada insanları öldürüyormuş. Genellikle birini kaçırmadığı zaman da evde oluyormuş kendisi. Şu anda Daphne ile oynuyorum. Ama evde yok. Wilson evde yok. Nereye götürmüş olabilir ki ya? Nereye götürmüş olabilir ki? Bir polis merkezine götürüyormuş. Bir hastaneye götürüyormuş arkadaşlar. Ve de gizli tünellere, gizli evlere götürüyormuş. Şimdi yapacak bir şey yok. Tek tek onu arayıp da bulmamız lazım. Shaggy'cim atlar mısın dostum? Arkadaşlar öncelikle bir hastaneye gidelim. Hastaneye bayağıdır gitmiyoruz. Çünkü hastane en iyi ihtimali olan yerler. Neden diye sorarsanız hastane çünkü terk edilmiş bir yer. Terk edilmiş bir hastaneye gidiyoruz şu anda. Bakalım Hello Neighbor Wilson'ı bulabilecek miyiz? Hastanemizde tam tamına neresiydi? Şurası, tamam. Hastanemiz de burası. Bu arada bu Scooby-Doo'nun arabasını falan modifiye ettim ha. Vallahi güzel gidiyor. Modifiyeli araba olarak baksanıza hızlı gidiyorum. Bir önceki videomuza göre hızlı gidiyorum arkadaşlar. Bu arada eğer de çok kaçırmamı istediğiniz korku karakteri varsa yorumlara yazmayı kesinlikle unutmayın. Şimdi şuradan bir geçelim. Scooby'cim neden hasta oldun ya? Dün korktun değil mi? O yüzden hasta oldun. Vallahi dün korkunca birazcık hasta olmuş kendisi. Üşütmüş galiba, olabilir. Recep İvedik'in arabası geçiyor. Recep İvedik geldi değil mi o? Bak Recep İvedik'i de kaçırırız ha. Recep'ciğim korku karakteri olmasan vallahi insanlara zarar verirsen gene kaçırırım seni ha. Kesinlikle insanlara zarar verme. Tamam mı Recep'ciğim? Evet bu arkadaşlar arabayı iyi ki de bulduk ya. Vallahi tam hayalet avcısı olduğum belli oluyor. Kendisi Allah, sadece hayalet avcısı değiliz bu arada. Kötü adamların peşindeyiz. Kötü adamların peşindeyiz. Arkamızda da bir sürü hayalet bizi kovalıyor gibi duruyor. İnsanlar korkar mı acaba? Vallahi korkabilir de korkmayabilir de. Yapacak bir şey yok ama yapacak bir şey yok. Bir dakika dostum, çıkar mısın önümden? Bak acil durum diyorum ya. Wilson birini öldürecek, sen önüme kırıyorsun ama. Vallahi önüme kırıyorsun. Önüme kırmasan iyiydi.
Bir dakika, kırmızı ışık değil mi? Hızlı bir şekilde geçelim. Allah, geliyorum lan. Allah, hastaneyi bulduk. Allah belanı vermeye. Fena kaza yaptım. Fena. Oğlum dursana lan, nasıl arabasın sen? Nasıl arabasın? Ah işte arabamız kaza yaptı arkadaşlar. Arabamız kaza yaptı. Allah, tamam iyiyiz. Bu arada arabanın camlarına film çektim ki arkadaşlar dışarıdan içerisi gözükmüyor. Allah, bir daha kaza yaptım. Dostum, terk edilmiş hastane burası değil mi ya? Terk edilmiş hastaneyi arıyorum da şu arabayı bir bırakalım artık. Lanet olsun böyle arabaya. Lanet olsun böyle arabaya. Çakma Shaggy orada duruyor. Sukupçum. Sukupçum sen orada kal. Arabada kal, tamam mı? Arabada kal. Bakalım buralarda bir şeyler var mı? Bakayım, hastane burası değil mi hocam? Tamam. Pillbox Hill Medical Center diyor arkadaşlar. Hastanemiz burası. Hastanenin etrafına bir bakalım. Hastane etrafına bir bakıyorum. Fenere gerek yok zaten. Gündüz vakti olduğu için el fenerini kullanmamıza gerek yok. Bir bakalım, hastane gayet büyük bir hastane. Buralarda bir şeyler olabilir. Buralarda bir şeyler olabilir. Şimdi yolumuza devam edelim. Gel bakalım. Gel bakalım Shaggy'cim. İçeriye girme zamanı. Burası kapısı direkt açık. Burayı polisler kaldırmış mı yoksa Hello Neighbor mu kaldırmış? Buranın normalde kapısının kapalı olması lazımdı. Buraya kimsenin girmemesi lazımdı. Shaggy ne diyorsun dostum? Ne diyorsun? Bence burada gizemli şeyler var Shaggy. Olamaz, olamaz, olamaz. Bir bakıyorum. Buralarda bir şeyler var mı? Şu arkada gizli bir yol var gibi Shaggy, ne diyorsun? Buraya bir bakalım bir. Bu kapı açılır mı? Bu kapı yok, açılmıyor Shaggy, tamam. Bu kapı kilitli. Bu kapıya bakıyorum. Bu kapı da kilitli. Tamam. Yolumuza devam etmemiz lazım. Shaggy nereye gittin? Lan Shaggy. Beni yalnız bırakma lan burada. Oğlum korkup kaçtın değil mi ya? Vallahi korkup kaçtın değil mi? Shaggy. Dur, Shaggy'yi almam lazım arkadaşlar. Shaggy nereye gittin lan? Gitsene lan. Nerede o? Nerede o korkak? Korkak. Neredesin? Lan Shaggy. Aa, Shaggy yok arkadaşlar. Shaggy nereye gittin? Seni bulacağım. Aa, burada lan. Bir dakika, burada bir yerde gözüküyor. Lan Shaggy'yi kaybettim ya. Shaggy? Neredesin dostum? Korkak seni, nereye gittin? Oha, buranın alt katı da varmış oğlum. Arkadaşlar buranın alt katı da varmış ha. Bak yeni görüyorum. Bak vallahi yeni görüyorum ha. Alt katı da he, bunun alt katı şey, acil giriş. Neyse Shaggy'siz arkadaşlar. Shaggy korkup kaçtı şu anda. O yüzden aha, kendi işimi kendim halledeceğim diyecektim. Wilson orada zaten. Wilson manzaraya karşı elinde silah var Wilson'ın. Vallahi elinde silah var Wilson'ın. Gizli bir şekilde gitmemiz lazım. Gizli bir şekilde gitmemiz lazım. Bu ne lan? Yanıma araba geldi. Ne oluyor oğlum? Hayaletler bastı galiba burayı. Vallahi hayaletler bastı. Kadını bırak. Kadını bırak. Seni lanet olası Wilson. Anlaşabiliriz. Dur ben şu şeyi çıkartayım da sopamı.
Hayır, kadını sakın öldüreyim deme. Kadını sakın öldüreyim deme Wilson. Yaklaşmıyorum, tamam. Hayır, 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 bırak kadını, lanet olası Wilson. Hayır, ağzını burnunu kırarım senin. Kadına bir şey yapma. Hayır, lan hala kadını vuruyor. Hayır, hayır, vuramazsın. Hayır, öldüremezsin onu. Yapma Wilson. Neden insanlara zarar veriyorsun? Al bakayım sen şunu. Scooby-Doo'yuz lan biz. Bak kafanı kırarım. Kadın öldü mü? Allah, hastanede kadını kaybettik. Terk edilmiş hastanede kadını kaybetti. Senin kafanı gözünü kırarım. Kafanı gözünü bırak lan silahı. Silahı bırak. Bakayım. İyi misin? Aa bak hala kadın ateş ediyor ya. Bak hala kadın <laughs> ateş ediyor. Lan kadına ne diye ateş ediyorsun? Deli manyak seni. Deli manyak. Kadını kurtarmamız lazım arkadaşlar. Lan bırak bak dur, kadına vuracak şimdi. Al bakayım suratına bir tane yersin böyle. Al bunu da, bunu da al. Bana saldırmıyor, saldıramazsın tabi. Kafana kafana vururum senin. Bana başka, aha sana şöyle çekiçle vurayım. Al bakayım bunu biraz çekiçle. Birazcık beyzbol sopasıyla kafasını kırdımının. Birazcık lan oğlum vurma lan. Ateş etme lan. Ateş etme lan. Ateş etme. Aha. Wilson işi bitti. Yo bitmedi. Kalkma artık. Kalkma seni lanet olası. Bıçaklayacağım bak, bıçaklayacağım. Elimde devasa bıçak var ha. Bak baltalarım seni. Bırak oğlum, bıraksana lan. Lan oğlum bana şu muştayı versene. Kalk ayağa. Kalk ayağa. Kalk ayağa, kalk kalk kalk. Ağzını. Oo. Kadını kurtarmamız lazım. Hayır. Abla iyi misin? Merak etme, sana buradaki hastane malzemeleriyle bir şeyler yapmaya çalışacağım. İnşallah kurtarabilirim seni. İnşallah kurtarabilirim. Kurtaracağım. Eminim, eminim kurtaracağız. Shaggy hiçbir işe yaramadınız ya. Scoob, Shaggy hiçbir işe yaramadınız. Kadın ölüyor. Vallahi kadın ölüyor. Arkadaşlar kadın öldü. Kadın öldü. Tedavi işe yaramıyor. Vallahi bak suni teneffüs de yapamıyorum. Kadın öldü. Evet. Bu lanet olası Wilson'ın yüzünden, ağzını burnunu kırdımının yüzünden kadın öldü. Kadını kurtaramadık. Kadını kurtaramadık. Olacak iş değil ya. Olacak iş değil. Arkadaşlar burada bir şeyler oluyor. Bu araba neden direkt geldi? Bu araba neden direkt geldi? Nerede bu Shaggy? Shaggy bir dışarıya çıkayım da Shaggy'yi ben bir tane tokatlayacağım şimdi. Nerede o Shaggy? Shaggy neredesin lan? Gel buraya, dışarıya gel. Dışarıya gel, dışarıya gel, çabuk dışarıya gel. Neredesin? Gel bakayım sen dışarıya. Gel bakayım. Neredesin lan sen? He ağzını onu vuramadım bir dakika. Ben sana bir tane vurmam lazım. Neredesin sen? Korkak. Korkak. Korkak Shaggy. Bak. İçeride Wilson'la kapıştım. İçeride Wilson'la kapıştım ya. Kadın öldü ama ya. Vallahi kadın öldü arkadaşlar. Ya nasıl ölür ya? Olacak iş değil. Vallahi olacak iş değil. Bin Scoob'un yanına bin. Scoob'un yanına bin. Geri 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 geri. Hayalet avcısı olarak arkadaşlar ne yapalım? Yolumuza devam edeceğiz artık. Böyle bir şey gerçekten görmedim ya. Wilson'ın evine gittik. Evinde kimse yoktu. Bize arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Gidelim Wilson'ın evine. Wilson'ın evine tuzak kuralım. O oraya geldikten sonra onu kaçıralım arkadaşlar. Vallahi onu kaçıralım. O kendisi bir şekilde gelir. Ölmemiştir o. Evine doğru gidiyorum şu anda. Bir sonraki videomuzda bakalım Wilson'ı yakalayabilecek miyiz? O Wilson'ı yakaladıktan sonra kafesin içine koyacağım. Vallahi kafesin içine koyacağım ki o kafesten kimse çıkartıp da onu insanlara saldırmasın. Bak adama vuruyorum. Adam hala silahla önümdeki kadın ateş ediyor ya.
Vallahi olacak iş değil ya. Bir dakika yavaşlasana oğlum, bu araba ne kadar kötü gidiyor lan. Bu araba ne kadar... Çocuklar bu arabayı değiştirmenin vakti geldi bence. Ne diyorsunuz? Ama bu araba bizim için çok önemli ya. Bu arabayı değiştiremeyiz çocuklar. Bence de değiştiremeyiz. Şuradan döndük mü? Dön lan. Dön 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 dön. Tamam, iyiyim iyiyim. Güzel. Bas gaza bas gaza bas gaza gidelim. Bas gaza. Arkadaşlar dikkatli olun, dikkatli olun. Küseye geçtim. O Wilson'ın evinde şimdi arkadaşlar pusu kuracağım. Vallahi pusu kuracağım. İşini bitireceğim Wilson senin. Seni bir kafese koyacağım. Tamam. Abi tek başıma oldum arkadaşlar, kurtaramadık. Oğlum araba durmuyor ki. Allah, arabanın arkası gitti. Allah. <laughs> Shaggy Scooby oturuyor arabanın arkasında arkadaşlar. Vallahi Shaggy Scooby arabanın arkasında oturuyorlar. Dostlarım iyi misiniz? İyi misiniz? Helal size, oturun orada, aferin. Oturun bakalım. Bir daha şöyle. Tamam. Wilson'ın evine geldik. Bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekrana çıkan diğer videolarımız sonra çok güzel videolar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.